Yeah. Sene iki sıfır bir üç. O kıza yazıyorum bu sözleri. Kendini iyi biliyor, kendini iyi biliyor. Seni sevdim, sana gönül verdim. Sen beni bırakıp ellere gittin. Her gece resmine bakıp da çektim. Seni çok özlerim canım sevgilim. Girerdik kol kola, gezerdik parklarda. Şimdi de o piçimi taktın koluna. Ben seni severdim, canımı da verirdim. Sen beni bırakıp da ellere gittin. Eğer ki bana dönmeyeceksen, bir kurşunla beni sen vursan. Son gördüğüm canlı keşke sen olsan. Ne olur diyorum ölürken yanımda olsan. Bana, bana sımsıkı delice sarılıp ağlasan. Aşkım diye elimi tutup bir daha hiç bırakmasan. Seninle yaşayıp seninle yaşasam. Gün doğarken bile yanımda kalsan. Gözlerime bakıp seni seviyorum diye. Bir kez de sen bağırsan. Seni seviyorum diye bir kez de sen bağırsan. Bu bestemde seni, seni sevdiğimi anlatıyorum. Acaba şu an sen ne yapıyorsun? Ben her gece ağlıyorum senin için güzelim. İlk ve son aşkımdın. Sen benim ilk ve son aşkım. Sevgi çiçeğimdin. Gönlümde sevgi çiçeğimdin. Öyle yer etmiştin ki, yer etmiştin ki kalp organımda. Aşk mı? Aşk mı? Kader mi? Adını sen koy. Seni seviyorum canım sevgilim. Seni seviyorum.